Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine sizinle aslında bir ayı kapatacağız. Mart'ı kapatırken Nisan'a geçiş yaparken neler okuduğum, neleri izlediğimden bahsedeceğiz yine her zamanki gibi. Bu sefer birazcık uzun tutmadan hemen başlamak istiyorum. Çünkü bu ay epey bir kitap okudum, dinledim. Epey bir dizi izledim ve epey de bir film izledim. O yüzden vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk olarak Mart ayında artık herhalde Ocak'ta başlayıp neredeyse Mart'ın başlarında bitirdiğim Sefillerin ikinci cildi var. Birinci cildini geçen senenin sonlarına doğru okumuştum. Fakat daha sonra ikinci cildine başlayacak ne gücü ne enerjiyi kendimde bulabildim. Ocak'ta yani yeni yıla başlamanın heyecanıyla birlikte büyük ihtimalle ilk başladığım kitap Sefiller oldu. Ama tabii onun yanında daha bir sürü kitap okuyarak ederek falan birazcık kenarda köşede kaldı. Yani zaman zaman okuyordum ama hani oturayım bir anda bitireyim denilecek bir kitap olmadığı için biraz zaman ayırdım açıkçası. İlk cildi de güzeldi olmasına ama ikinci cildi tabii ki daha heyecanlı, daha karakter odaklıydı ilk cilt. İkinci cilt biraz daha artık olay odaklıydı. Bütün karakterleri tanıdıktan sonra artık kitabın başından sonuna doğru biraz daha bu karakterler üzerinden ilerleyen olayları gördük. İşte Jean Valjean, Cosette, ondan sonra daha pek çok karakterin başına neler geldiğini, neler olduğunu, nasıl olaylar olduğunu gördük. İşte aynı zamanda bu tabii birazcık Fransız devrimindeki o ayaklanmalar, o çatışma zamanlarından falan da bahsettiği için bol bol o döneme de ışık tutan bir kitap. Fakat şöyle yani birinci ciltte de vardı bu Waterloo Savaşı'na dönüp onun uzun uzun o savaş zamanlarının anlatılması ve kitapta aslında çok da bir en azından daha sonradan hani dönüp de kitapta aa evet bak bu anlatıldığı gerçekten çok iyi oldu, çok ayrıntı iyi ki verilmiş denmedi hiçbir zaman. Yani hiçbir zaman ben demedim. Hani sadece o Waterloo Savaşı anlatıldı anlatıldı içinden çok küçük bir detay alınıp kitapta devam etti. Birinci ciltte öyleydi. İkinci ciltte de Victor Hugo birazcık ülkeyi yani Fransa'yı aslında yermek adına böyle küçük metafor mu desem artık küçük ayrıntıları girerek işte bu birazcık Fransa'daki kanal sisteminin ne kadar kötü olduğunu birazcık Fransız devrimiyle birlikte ya da Fransa yönetiminin o devletinin kötü yönetimiyle birlikte birazcık böyle benzetmelerle uzun uzun Fransa'nın bu lağım ya da işte atık sisteminin nasıl kötü çalıştığı, nasıl çalıştığına dair sayfalar sayfalar okuyoruz. Çok da bir yere çıkmayan dediğim gibi. Victor Hugo birazcık oturup içinde dökmek istemiş sanırım bazı zamanlar.
Bu içini döktüğü zamanlar ve bu eleştirilerini yaptığı zamanlar onun adına güzel, içini dökmüş olması. Fakat okuyucu için bazen zorlayıcı ve yorucu olabiliyor. Fakat onun dışında gerçekten iyi ki yine okumuşum dediğim klasiklerden bir tanesi oldu muhakkak. Fransız devriminden falan da bahsediliyor fakat diğer bir yandan bu karakterlerin hayatlarının içine de giriyoruz. Hem geçmişlerine yönelik bir dönüş, işte hem de gelecek korkusu, parasızlık, yoksulluk, bir yandan aşk, bu aşktan işte aşkı yürütme, devam ettirme, etraftaki o birazcık etik ahlak çatışması falan, bunları mutlaka bol bol görüyoruz zaten. Çok çok etkileyici bir kitaptı. Gerçekten oldukça beğendim. Daha sonra bundan okuduğum kitaplar fiziksel kitaplar değil, Storytel'den dinlediğim kitaplar oldu. Öncelikle Harry Potter'ın artık son 7. kitabı Harry Potter ve Ölüm Yadigarları'nı bitirdiğimi söylemekten mutluluk duyuyorum. Böylelikle de bütün seriyi dinlemiş oldum. 3 aylık çok keyifli bir macera oldu benim için. Gerçekten hani filmlerden bu kadar farklı olduğunu hiç hayal etmemiştim. Bu kadar bana konfor verebileceğini, bu kadar detaylı, bu kadar sadece bir hani çocuk kitabı gibi bakılmaksızın böyle güzel bir yolculuğa çıkabilmiş olmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum. Çok çok keyifli bir serüvendi benim için. Sadece dediğim gibi okumayan varsa aranızda, sadece hani filmleri okuyup izlediyseniz ya da filmleri bile izlemediyseniz, hani sadece adını duyuyorsanız Harry Potter'ın, filmlerden önce mutlaka kitaplara bir fırsat tanımanızı tavsiye ederim. Fiziksel olarak da okunabilir ama Storytel'den de dinlemesi gerçekten bir o kadar keyifliydi benim için. Harry Potter'ı bitirdikten sonra böyle bir boşluğa düşmedim değil, ne okusam, ne yapsam, ne dinlesem diye. Fiziksel olarak bir kitaba başladım. Onu büyük ihtimalle bir sonraki aya bitiririm diye düşünüyorum. Fakat o da böyle çok beklediğim gibi çıkmayınca biraz canım sıkıldı. Ne yapsam, ne etsem falan dedim. Bir yandan da aslında kendi alanım psikolojiyle ilgili de pek çok okuma yapıyorum. Storytel'de de gezinirken Bahar Tezcan'ın, kendisi bir psikiyatrist. Onun Terapi Odasında İyileşen İlişkiler adında bir kitabına denk geldim. Ve bir göz atmak istedim aslında. Kendisi esas danışanlarındaki seansları gerçek olaylar üzerinden anlatmıyordu. Birazcık daha kendi kurgulamış diye anladım ben bu terapi seanslarını. Yani hem büyük ihtimalle o gerçekçilik birazcık kaybolmuş. Birazcık da hani o terapi seansları üzerinden anlatılıyor evet ama birazcık fazla öyküleştirilmiş gibi geldi bana. Yani birazcık gerçeklikten uzaklaştırılıp fazla edebiyatlaştırılmış diyelim. Biraz fazla böyle güzel dille anlatıldığı için o birazcık psikolojiden, birazcık psikiyatr olayına, yani birazcık bilimsel dilden uzaklaşmış gibi geldi bana. Ki böyle terapi seanslarının örnek alınıp anlatıldığı çok çok gerçekten kaliteli güzel kitaplar var. Özellikle Irvin Yalom'un kitapları Bir kitabı vardı ama adını unuttum şu anda ne yazık ki. Az önce baktım, bir psikiyatristin anıları Irvin Yalom'un ve bir psikiyatristin gizli defteri. O da başka bir psikiyatrist tarafından yazılan kitaplar. Bunlar oldukça başarılı kitaplar. Dediğim gibi Bahar Tezcan birazcık daha edebi şekilde bunu dile getirmiş ve tabii ki normalde bu danışan seanslarını tabii ki kaleme alabilmek adına bir özel izin alınması gerekiyor. Bu kafaya göre yapılamıyor tabii ki. Gizlilik ilkesi esas olduğu için. Şöyle farklı farklı dediğim gibi yaklaşık bir 6 tane falan danışan öyküsü anlatılıyordu kitapta. İşte bunlar daha çok romantik ilişkiler üzerinden aldatma, birazcık çocukluklara doğru inip işte anne babanın nasıl davrandığıyla, nasıl bir çocukluk geçirdiğinde bunlar ileride romantik ilişkilere nasıl yansıyor, nasıl bu bağlanma stilleri falan biraz bunların üzerindendi. Fakat bunun yanında işte beslenme bozuklukları, biraz travmalar, işte cinsel istismar gibi falan böyle detaylara da yer verilmişti. Akıcı bir kitaptı. Akıcı olmasına akıcıydı. Fakat dediğim gibi birazcık daha böyle öyküleştirildiği için çok bilimsel bir okuma gibi göremedim sadece. Daha sonra ise son olarak yine Storytel'den Tolstoy'un İnsan Ne İle Yaşar kitabını okudum, dinledim. Yani çok merak ederek baktım çünkü daha önce Tolstoy'un bir kitabını okumadım galiba diye hatırlıyorum, yanlış olmuyorsa, yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da böyle büyük umutlarla açtım. Çok kısa bir kitap zaten. Storytel'de de bir saatte, 1,5 saatte falan dinleyebiliyorsunuz. O kadar kısa. Ben böyle hani yoğun felsefik düşünceler falan, böyle işte daha ağır ders verme, daha etik, böyle ahlak konularına değineceğini düşünürken Tolstoy oldukça basit. Yani tabii benim ne haddime Tolstoy'a laf etmek, kalemine o ayrı bir şey ama hani sadece ben beklentimi sanırım çok yüksek tutmuşum Tolstoy olduğu için. Böyle küçük küçük yaklaşık 4 ya da 5 tane olması gerekiyor. Böyle küçük ders veren hikayeler mevcut. Küçük küçük öyküler. Fakat hepsi böyle çok sıradan, çok basit, böyle çocuklara ders vermek için, böyle onların gözünü korkutmak için söylenen hikayeler gibi algıladım birazcık. Sadece bir ikinci hikaye olması gerekiyor. İnsana ne kadar toprak lazım mı? İnsana ne kadar toprak ihtiyacı vardır gibi bir şey böyle. Onun sonu bayağı güzeldi. Böyle gerçekten hani deyip düşüneceğiniz, hani insanlar gerçekten burada adı üstünde insan ne ile yaşar? Hani insan hayatı boyunca nelere sahip olmalı? İstediğinden ne kadar daha fazlasına sahip olup aslında hiçbir şey elde edemeyişinin aslında böyle hani dediğim gibi dersler üzerinden verilen küçük küçük hikayeleri mevcuttu. Fakat dediğim gibi birazcık böyle okurken kendi kendime kıkırdadım. Hani çok basitliğinden, böyle çok küçük çocuklara anlatılır gibi oluşundan. Böyle ne beğendim ne beğenmedim diyebilirim açıkçası. Böyle biraz ortada kaldı fikrim. Kitabın yazılma niyeti çok güzel fakat bilmiyorum, hani büyük ihtimalle Tolstoy'un ilk kitabı olduğu için ben böyle biraz daha beklentimi yüksek tutmuştum sanırım. Hani ilk okuduğum Tolstoy kitabı olarak böyle bir şey beklemiyordum sadece, onu söyleyebilirim.
Kitaplar böyleydi. Şimdi de birazcık dizilerden bahsedelim. Aslında bayağı bir dizi izledim geçen aya kıyasla. Geçen ay bir tane dizi izlemişken bu ay 5 tane dizi izledim. Öncelikle Next in Fashion'la başladım. Next in Fashion bir yarışma aslında, moda yarışması. İşte bu kıyafet yapımcıları, tasarımcılar toplanıyor dünyanın dört bir tarafından ve her hafta işte yani her bölümde bir farklı bir kıyafete odaklanıyorlar. İşte sokak stili, ondan sonra Met Gala gibi, aklıma başka gelen işte kırmızı halı, böyle konseptler var ve her hafta tasarımcılar kendilerine bir böyle kıyafet yaratıp işte podyumda mankenler yürüyor ediyor falan. Belli başlı jüriler var. Onlar da hafta hafta herkese eleyerek birinciyi seçiyorlar. Klasik aslında Project Runway bileniniz varsa aranızda onun bir alternatifi diyebiliriz. İlk sezonu da izlemiştim. İkinci sezonda da oldukça keyifliydi yine. İlk sezon da güzeldi. Kıyafetler çok güzeldi. Hatta yine ilk sezonda da desteklediğim bir kadın vardı. O kazanmıştı. İkinci sezonda da yine çok iyi kıyafetler, çok iyi tasarımcılar kalmıştı sona. Böyle yarışmalar izlemeyi seviyorum kafamı dağıtmak için. Keyifliydi, güzeldi Next in Fashion. Eğer böyle tasarıma falan, işte kıyafet, moda bunlara ilginiz varsa büyük ihtimalle seveceksinizdir. Daha sonra You'nun 4. sezonu gelmişti. Onu bitirdim. Artık You birazcık tadı kaçtı desek daha doğru olur. Hani ilk sezon, herkes böyle ilk sezonlarda hatırlıyorum. Herkes çok böyle severek izliyordu. Hatta bu sanırım bir kitaptan çevrilme bir dizi, uyarlama bir dizi. Fakat artık birinci sezon, ikinci sezon hadi yine iyiydi. Üçüncü sezona da bir şekilde katlandık falan ama artık dördüncü sezon beni gerçekten çok yordu. Çok zor bitirdim. 12 bölüm vardı, 13 bölüm mü vardı hatırlayamıyorum. Böyle çok ittire ittire zar zor bitirdim. You'da da işte Joe diye bir karakterimiz var. Joe biraz küçüklüğünde kendini evlat edinen kişi tarafından birazcık sert yetiştirildiği için bir takım sıkıntıları var diyelim psikolojik. İşte biraz takıntılı bir karakter. Özellikle romantik ilişkiler konusunda böyle gözüne birini kestiriyor ve ona takıntı sürecinde onu takip ediyor. İşte bu arada bir sürü cinayet işliyor. Yani aslında Joe bir takıntılı bir seri katil diyelim. Diyebiliriz değil diyelim öyle çünkü. Bir sezonlarda o kadar çok şey oldu ki şimdi burada hepsi zaten söylemek imkansız. Ama dediğim gibi yani böyle kısaca Joe'nun hayatını izliyoruz bir seri katil olarak. Ama dediğim gibi artık birazcık kabak tadı verdi. Son sezon oldukça sıkıcıydı. Ben çok sıkıldım. Bir sezon daha varmış, 5. sezon. Sonra bitiyormuş. Ben hatta yani bayağı mutlu olacaktım eğer bu sezonu da bitirselerdi. Fakat işte bir sezon daha varmış. Neyse buraya kadar geldik. Son sezonu izleyip öyle kapatırız.
Daha sonra You bayağı içimi sıktıktan sonra sürekli, yani uzun süredir bir devam ettiğim bir Kore televizyon programı vardı. Adı da Encyclopedia of Useless Facts. Bu böyle dizi gibi değil, reality show gibi değil. Daha çok böyle bilgilendirme bir program gibi bir şey. İşte bir masaya böyle Kore'deki farklı bilim insanları toplanıyor. Bir kadın var mesela, işte kendisi astronot, bir fizik profesörü, bir edebiyatçı, bir film yönetmeni gibi böyle birkaç insan bir masa etrafında toplanıyor ve her hafta bir konu belirliyorlar ve herkes bu konu üzerine ya da böyle bir soru belirleniyor. İşte geçmişin karanlık kişileri ya da olayları gibi bir konu belirleniyor mesela. Herkes bu konuyla ilgili bir tane kişi belirliyor. Geçmişten olur bu ya da işte takip ettikleri biri olur. Ya da işte mesela bu dediğim gibi geçmişin karanlık olayları, kişileri deyince atıyorum biri Hitler'i seçiyor. Hitler'le ilgili kendi profesyonel mesleği üzerinden böyle birazcık yorumluyor açıkçası. İşte edebiyatçıysa edebiyat üzerinden, astronotsa birazcık daha uzay temalı, daha işte böyle fizikse metafizik üzerinden falan böyle güzel tartışmanın döndüğü bir program. Yaklaşık 7-8 bölüm olması gerekiyor. Çok emin değilim. İlk sezondu bu. Ben çok çok keyif aldım izlerken, bir sürü şey öğrendim. Böyle hani hep küçük küçük günlük bilgi dediğiniz şeylere dair daha ayrıntılı bilgiler edinme fırsatınız oluyor izlerken. Her şey böyle aslında minik minik böyle genel bir konuyu farklı bakış açılarıyla elde edebildiğiniz bir program. Bana bayağı bir şey kattı ve oldukça keyifliydi. Böyle sadece ciddi bilgi dolu bir program da değildi. Yer yer böyle komedi, komik bilgilerin olduğu, şakalaşmaların olduğu da bir programdı. Ben oldukça keyif aldım. Sadece bildiğim kadarıyla Türkçe altyazılı bulmak birazcık zor sanırım. Ben İngilizce altyazılı buldum. Onu bulmak daha kolay oluyor. Bu da böyleydi. Oldukça keyif aldım. Daha sonra şu sıralar oldukça popüler olan The Last of Us'ı izledim. İlk sezonu geldi. Bildiğiniz üzere The Last of Us aslında ben lisedeydim. Lisede çok popüler olan bir oyundu. Bilgisayar oyunuydu aslında. İşte böyle bir mantar yoluyla böyle bir mikrop ya da virüs yayılıyor. Mantarların yol açtığı ve aslında böyle çeşit çeşit zombinin olduğu bir apokaliptik dünyada buluyoruz kendimizi. İşte oradaki karakterlerle birlikte oynayarak hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Belirli görevler var. Ama aynı zamanda sırf öyle görevler var, onlar yapılıyor gibi değil de bir olay örgüsü üzerinden ilerliyor. Bir konusu var, böyle bir film izliyor gibisiniz aslında. Sadece aralarda işte zombilerle savaşmak için ya da bazı işte birileriyle dövüşmek, savaşmak için oyun oynuyorsunuz. Böyle yüzeysel gibi gelse de aslında görsel efektleriyle, konusuyla, her şeyle çok çok iyi bir oyundu zamanının. Ben de dediğim gibi lisede oldukça seviyordum. Dizinin geldiğini duyduğumda da çok sevindim. Çünkü Pedro Pascal ve Bella Ramsey'nin de oynadığını görünce çok çok mutlu oldum. İkisi de çok sevdiğim oyuncular. Çok keyifli izledim. Çok keyifliydi. Hiç böyle oyundaki gibi sırf sizi zombiye boğmuyor.
Çok duygusal, karakterlerin arasındaki kimya zaten çok iyi değer. Zaten oyunu biliyorsanız, konuyu da biliyorsanız o işte Joel ve Ellie'nin arasındaki o kimya zaten o kadar tatlı, o kadar sevimli ki böyle küçük bir işte baba kız ilişkisi gibi. Arada tabii işte o zorluklardan kaçma izliyorsunuz, ediyorsunuz ama kesinlikle sadece bir basit zombi dizisi deyip geçmek büyük ayıp olur diye düşünüyorum. Oldukça duygusal yerler böyle yani gerçekten gözlerinizi doldurup sizi ağlatan bölümler de vardı. Özellikle 3. bölüm hala şey yapamıyorum, hani atlatabilmiş değilim açıkçası. O yüzden The Last of Us'a bakmadıysanız mutlaka bakmanızı ve bir şans vermenizi isterim. Çok çok keyifliydi izlemesi. Son olarak da yine çok beklenen, çok popüler olan The Glory'nin ikinci sezonu geldi. Gelir gelmez izledim hemen. <laughs> Bu daha önceki videomda da anlatmıştım ilk sezonu izlediğim zaman. Bu bir aslında bir kadının intikam hikayesini konu alıyor. Lisede zorbalığa uğradı arkadaşlarından yetişkinlik zamanlarında şimdi o intikam almaya çalışıyor. Genel olarak böyle ilerliyor hikaye. İlk sezonda biraz daha böyle o yavaş yavaş planlamaları görüyorduk. İkinci sezonda artık hodri meydan. Her şey karıştı, her şey birbirinin içine girdi. Bütün o karakterler alt üst oldu. Herkes birbirine düştü. İntikam alan kadın işte bütün planlarını olaya ortaya attı falan. Böyle bayağı kaotik bir kurgu vardı ikinci sezonda. Tek eleştirim yani genel olarak dizi gerçekten çok güzeldi. Hani son zamanlarda hiç böyle bu kadar vahşi diyelim, vahşi ve bu kadar yıkıcı bir şey izlememiştim. O konuda gerçekten bunu iyi yapmışlar, iyi kurgulamışlar. Tek eleştirim eğer olacaksa da konular çok böyle hop hop geçiyor. Yani bir şey izliyorsunuz sonra bir anda orası kesiliyor. Bambaşka bir zamana, bambaşka bir tarihe ve bambaşka bir olaya geçiyoruz. Bir anda onu bir toparlamak zor oluyor. Yani birazcık dizideki hikaye anlatışı bölük pörçüktü. Onu birazcık izlerken her şeyi bir anda kafanızda toparlayıp ne olduğunu sıraya sokmak birazcık zordu sadece. Ama o kadar da hani izlenemeyecek kadar da değildi. Bence oldukça çarpıcı bir diziydi. Ben oldukça sevdim. Hani bir sezon daha çıkarsa da izlerim ama güzel bir kapanışla dizi bitmiş oldu. Diziler böyleydi. Şimdi de birazcık filmlerden bahsedelim. Bu ayda güzel sayıda film izledim. Oldukça da sinemaya giderek izledim bunların çoğunu. İlk öncelikle televizyonda denk geldiğim Minari filmini izledim. Bunu oldukça izlemek istiyordum. Yani hep aklımdaydı ama hiçbir şekilde denk getirememiştim. Minare'de Steven Yeun oynuyor. Bu Walking Dead'de benim çok sevdiğim karakterlerden birisiydi kendisi. Onun dışında film 1980'lerde bir ailenin hayatını anlatıyor. Amerika'dan, yani Kore'den Amerika'ya göç etmiş bir aileyi anlatıyor. İki tane çocukları var, bir karı koca. İşte adam böyle çiftçilik yapma hayali var. Daha böyle şehir hayatından daha kırsala geçiyorlar ve orada bir karavan gibi bir şey kiralıyorlar. Daha böyle karavanın belki biraz daha büyüğü diyebiliriz. İçerisinde bayağı işte mutfağı şeyi, odaları olan böyle ama küçük karavan tipli bir ev.
Adam işte oradaki toprağa ekip biçiyor, biraz böyle tarım yapıp işte hayali oradaki büyüttüğü sebzeleri, meyveleri satmak ve ailesini böyle geçindirmek. Fakat tabii ki ilk aşamada her şey böyle kolay gitmiyor hayal ettiği gibi. Bir sürü zorluklardan geçiyorlar. İşte finansal açıdan, ailevi sıkıntılar yüzünden işte ilişkilerde böyle sorunlar yaşanıyor falan. Genel olarak bu ailenin bu geçinme ve aralarındaki ilişkileri anlatan bir film. Film oldukça kolay izlenebilir ve basit, hani genel olarak bir ailenin hayatını aslında anlatıyor ama işlenişi, karakterlerin, oyuncuların zaten o karakterleri hayata geçirişi oldukça etkiliydi. İzlemesi de gayet keyifliydi. Hem doğayı da bir yandan görebiliyordunuz. İşte böyle yakın bir orman, nehir kıyısı gibi bir yerde yaşıyorlar. İşte oradaki zaten adını aldığı Minari, orada yetişen bir bitki adını oradan alıyor film. Keyifliydi izlemesi. Ben şey yaptım, böyle sıcaktı. Dediğim gibi biraz hani öyle çok büyük bir beklentiyle izlenmemesi gerekiyor. Hani böyle bir gece oturup rahat rahat kafamı bir şeye çok yormadan izleyeyim diyebileceğiniz bir film. Daha sonra da sinemada A Man Called Otto diye bir filme gittim. Bu da Tom Hanks oynuyor. Tom Hanks'in oyunculuğu zaten mükemmel genel olarak. Bu da benim sonradan öğrendiğim aslında Fredrik Backman'ın yazmış olduğu bir kitaptan uyarlamaymış. Tom Hanks'i canlandıran Otto karakteri eşini kaybetmiş ve böyle birazcık huysuz bir karakter. Böyle işte kendi kesin kuralları var ve çevresinde, yani yaşadığı yerde herkesin buna uymasını bekliyor. İşte işinden istifa etmiş. Herkesle çok iyi anlaşmıyor. Sosyal ilişkileri zayıf. Çünkü dediğim gibi işte eşini kaybettikten sonra birazcık böyle içine kapanmış. Fakat bir gün karşı komşuları bir aile taşınıyor. Bunlar İspanyol bir aile ve böyle çok iki çocukları var. Çok canlı kadın, özellikle çok tatlı bir karakterde. Bayıldım kadının karakterine. Eşinin de bir o kadar tatlıydı. Böyle canlı, heyecanlı, adamın tam tersi bir aile taşınıyor ve adamın hayatı böyle yavaş yavaş birazcık onların sayesinde düzene girmeye başlıyor. Adam işte geçmişte böyle kapattığı defterleri yeniden açıyor. İşte bu aileyle paylaşıyor. Aralarında çok sıcak tatlı bir ilişki var. Adam da kendi kurallarını böyle biraz yıkmaya başlıyor. Böyle genel olarak hikayesi anlatılıyor. Çok da sıcaktı, içim ısıttı. Böyle birazcık içim buruktu izlerken. Keyif aldım genel olarak. Bu da güzel. Yani bu ay daha sonra da bahsedeceğim. Çok öyle izleyip de sevmediğim bir film de olmadı doğru söylemek gerekirse. Bu da onlardan biriydi, gayet keyifli izlediğim. Daha sonra The Quiet Girl izledim. The Quiet Girl da uzun zamandır ilgimi çeken bir filmdi. Sinemalara gelince ona da direkt koşu koşu gittim. Çok büyük beklentilerle gitmemiştim aslında ama böyle biraz daha konu bakımından Akıcı olmasını isterdim. Bir tık böyle yavaş ağır ilerleyen bir filmdi. Festival filmi olduğu içindir büyük ihtimalle diye düşünüyorum. The Quiet Girl konusu şöyle. Bir kız var. İşte esas ana karakterimiz. Bu kızın ailesinde böyle pek çok da kardeşi var. Annesi babası çok önemsemiyor. Babası böyle bayağı kaba saba bir adam. Annesi de umursamıyor. Yani böyle çocuğu bayağı, çocuk da ne yapsın kendi içine çekilmiş. Sessiz sakin böyle her şeyi işte kabul ediyor, onaylıyor ama neredeyse hiç konuşmuyor. Böyle çok hani yaşına göre çok çok olgun bir kız, çok sessiz bir kız. Sonra bir gün ailesi yaz için bu kızı akrabaların evine götürüyor. Biraz daha uzak bir yere, daha böyle kırsal kesime. Ve bu kız yaz boyunca bu iki akrabasıyla yaşamaya başlıyor. Bu bir çift. Daha sonradan işte bunların böyle bazı sırları var. Tam sır gibi demeyelim ama işte onların da bazı yaşanmışlıkları var. Onları öğreniyor ve böyle birazcık o yaz boyunca kız birazcık kendini buluyor. Yani aslında o bir sıcak yuva ihtiyacını onlarda buluyor ve farklı farklı şeyler deneyimliyor, ilişkiler geliştiriyor. Biraz böyle kendini açmaya başlıyor yavaş yavaş. Bunun hikayesi anlatılıyor. Sessiz sakin bir filmde adı üzerine aslında. Ama o ilişkilerin geliştiğini görmek, kızın böyle birazcık kendini o açtığını deneyimlemek sizi de mutlu ediyor birazcık. Hani o içinizdeki sanki çocuğu böyle birazcık açığa çıkarıyor onu deneyimlediklerini gördükçe. Güzeldi, sevdim bunu da. Daha sonra çok merak etmiş olduğum ve Oscar'a aday olup kazanan Guillermo del Toro'nun Pinocchio'sunu izledim. Yani bu aslında dediğim gibi yani sonuçta Pinocchio olduğu için Pinocchio'nun uyarlaması gibi hani onun adı üstünde Guillermo del Toro'nun yani bu yönetmenin gözünden izliyoruz farklı bir bakış açısıyla birazcık daha. Ama işte bu klasik Pinocchio hikayesi var. İşte adam oğlunu kaybettikten sonra yeni bir kendi yerine geçecek ya da onun özlemini giderecek bir çocuk yapıyor işte tahtadan ve işte bu çocuğun maceralarını izliyoruz. Orijinal hikayede böyle bir şey var mıydı emin değilim. Sadece burada İtalya'da böyle faşizmin en yüksek olduğu zamanlar Mussolini'nin zamanlarında geçiyor. Orijinal hikaye böyle miydi çok da emin değilim orasını. Bana yani bilmiyorum, ben hani keyifle izledim ama bilmiyorum böyle hani Oscar falan alınca biraz daha gözümde daha büyük bir hikaye, daha büyük olaylar hayal etmiştim galiba. Birazcık o beklentimin altında kaldı ama hani stop motion animasyonları seviyorsanız o gerçekten sizin beklentinizi karşılıyor. Çok çok kaliteli, çok keyifli izlemesi. Hani görsel açıdan gerçekten çok güzel. Sadece bilmiyorum konu bakımından beni çok cezbetmedi. Ben birazcık sıkıldım izlerken. Bir tık uzun da geldi belki, bilmiyorum. Hani ben çok olayın içine kendimi katamadığım için biraz dikkatim dağıldı izlerken falan. Ama dediğim gibi hani stop motion animasyonu ve bir Oscar ödüllü olduğu için izleyip deneyimlemekte yine de fayda olduğunu düşünüyorum. Son olarak da yine bir Cannes Film Festivali'nde gösterilmiş ve ödül almış olan The Eight Mountains'ı izleme fırsatı buldum.
Yani tam olarak ne olduğunu bilmeden gittim açıkçası. Sadece işte iki çocukluk arkadaşının birlikte işte tanışmaları, yıllar boyunca o işte birbirlerinden bir ayrı bir uzak kalmaları, o aralarındaki bağı güçlendirmeleri gibi böyle çok kısa bir yüzeysel özetini okumuştum. Özellikle oldukça uzun bir film. 2 saat 30 dakika civarı. Birazcık ağır geçiyor. Yani herkes için <laughs> uygun olduğunu düşünmüyorum. Ben böyle hayatın içinden dram, ağır akan filmleri çoğunlukla seviyorum, izleyebiliyorum. Fakat hani siz böyle biraz daha hızlı, akışlı ya da hani olayların hemen çözümlendiği, olayların hemen geliştiği filmleri seviyorsanız bu sizin için çok uygun bir film olmayabilir. Çünkü çok çok hayatın içinden çok böyle o hani sanki şey gibi yıllar boyunca siz de orada oturuyorsunuz ve siz de o ilişkilere tanıklık ediyorsunuz gibi, hani o ağırlığı öyle örnek verebilirim. Aynı özetinde gördüğüm gibi işte iki tane İtalya'da iki çocukluk arkadaşın nasıl arkadaş oldukları ve işte büyüdükçe aslında birbirlerinden biraz kopmaları, sonra tekrardan bir araya gelmeleri, sadece arkadaşlık değil, ebeveynlerle çocukların arasındaki o ilişkiye de değinilmesi, birazcık kendini arama, kendini bulma arayışının konu alındığı bir film. Bir kısmı İtalya'nın böyle Alplerinde çekiliyor, bir kısmı Nepal'de çekilmiş film. Çok çok etkileyiciydi. Ben çok etkilendim filmden. Yer yer dediğim gibi o dostluğun kırılganlığı, yer yer hiç olmadığı kadar o sağlam oluşu, anne baba ilişkileri, baba çocuk ilişkisi özellikle bunlar çok ön planda. Pişmanlık, birazcık geçmişe dönük pişmanlıklar yer almakta. İşte o pişmanlıkları sonradan farkına varıp işte dediğim gibi kendini arama, bulma öyküsü birazcık. Sonu çok buruk bitti. Çok bilmiyorum yani bekliyordum açıkçası böyle bir şey. Çünkü o kadar uzun 2,5 saat onu izledikten sonra ya mutlaka yıkıcı bir şey olmalı diye düşündüm izlerken. İçim buruk ayrıldım filmden. Fakat bir kere doğayla iç içesiniz. Hani film zaten neredeyse hiç şehirde geçmiyor. Böyle sadece İtalya'nın küçük o şehirdeki evlerini ara ara, ara görüyorsunuz. Onun dışında sadece dağ, yeşillik, orman, doğa, işte akarsular, kar, kuş cıvıltıları, hayvanlar. Hani sadece bunlara maruz kalıyorsunuz 2,5 saat boyunca neredeyse. Gözüm gönlüm açıldı. Böyle bir hani sanki oksijeni ben almışım gibi hissettim. Görsel açıdan kesinlikle onda onluk bir film. Sadece birazcık konusu bakımından dediğim gibi insanlara ağır gelebilir, herkese uygun olmayabilir. Fakat ben yine de şiddetle bir şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum eğer seviyorsanız bu tarz filmleri, konuları. Mart özetimde böyleydi. Bu ay Mart ayı, yani memnunum bu Mart ayından Şubat'a göre özellikle. Bol bol keyifli okumalı ve izlemeli bir ay olarak geçti. Umarım bundan sonraki bütün aylarda böyle daha dolu dolu geçebilir. Yani elimden geldiğince okumaya çalışıyorum, izlemeye de çalışıyorum. Özellikle filmler açısından bayağı değişik. Son zamanlarda hiç İzlemediğim ya da deneyimlemediğim konuda tarzda filmleri izleme fırsatı bulduğum için oldukça mutluyum. Aynı şekilde diziler için de öyle. Belki You'nun dediğim gibi 4. sezonu birazcık fire verdi. Ama onun dışında Sefilleri bitirebildiğim için de çok mutluyum. Bu ayda siz neler okudunuz, neler izlediniz, paylaşmak isterseniz aşağıda yorumlarda buluşabiliriz hep birlikte sohbet etmek adına. Onun dışında teşekkür ederim izlediğiniz için. Herkese bir sonraki büyük ihtimalle yine Nisan ayı özetinde görüşmek üzere.